Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, bu videoda Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve dinleyen her Müslümanın bilmesi ve yapması gerekli olan vazifelerinden biri olan tilavet secdesini anlatmak istiyorum. Tilavet kelimesi Arapça bir kelime olup tela kelimesinin mastarıdır. Sözlükte okumak, tabi olmak, izlemek gibi anlamlara gelir. Bir kelamı, özellikle de Kur'an okumayı ifade eden tilavet kelimesi terim olarak şöyle tarif edilir. Manasını anlamak, emir ve yasaklarını, teşvik ve uyarılarını hayata geçirmek ve gereğince davranmak üzere Kur'an-ı Kerim'i tecvid ve tertil üzere dikkatlice okumaya tilavet, bundan dolayı yapılan secdeye de tilavet secdesi denir. Kur'an-ı Kerim'de on dört tane secde ayeti bulunmaktadır. Bu ayetler şunlardır. Araf suresi iki yüz altı, Ra'd suresi on beş, Nahl suresi kırk dokuz, İsra suresi yüz yedi, Meryem suresi elli sekiz, Hac suresi on sekiz, Sa'd suresi yirmi dört, Furkan suresi altmış, Neml suresi yirmi beş, Secde suresi on beş, Fussilet suresi otuz yedi, Necm suresi altmış iki, İnşikak suresi yirmi bir ve Alak suresi on dokuzuncu ayet. Kur'an'da secde ayeti genellikle sayfa kenarına ve secdenin hizasına süslü bir motif içine secde ibaresi yazılarak gösterilir. Secde gülü de denilen bu motifler tilavet secdesi gerektiren ayetlerin dikkatten kaçmamasına yardımcı olur. Bu ayetlerden birini okuyan veya dinleyen kişinin secde yapması vaciptir. İşte bu secdeye tilavet secdesi denilmektedir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle rivayet etmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okurken secde ayeti geldiğinde secde ederdi. Biz de kendisiyle birlikte secde ederdik. Öyle ki bir kısmımız alnını koyacak yer bulamazdı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ademoğlu secde ayetini okuduğunda secde ederse şeytan ağlayarak oradan uzaklaşır ve şöyle der. Eyvah! Ademoğlu secde etmekle emrolundu ve secde etti. Ona cennet var.
Ben de secde etmekle emrolundum ama isyan ettim. Bana da ateş var. Kıymetli dostlar, iftitah tekbiri yani başlama tekbiri ve vakit dışında namaz için geçerli şartlar tilavet secdesi için de geçerlidir. Ayrıca namazı bozan durumlar tilavet secdesini de bozar ve secdenin iade edilmesi gerekir. Aynı yerde, aynı odada veya aynı sınıfta aynı secde ayeti kaç kez okunursa okunsun bir kere secde yapmak yeterlidir. Ancak farklı secde ayetlerinin her biri için ayrı secde yapmak gerekir. Secde ayetinin tercümesi okunduğu takdirde de tilavet secdesi vacip olur. Secde ayetinin okunduğunu işitenler sarhoş veya cünüp olsalar bile secde yapmakla yükümlü olurlar. Ancak işittikleri esnada durumları müsait olmadığından secdeyi daha sonra kaza olarak yerine getirirler. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun on iki sıfır yedi iki bin on yedi tarihinde verdiği fetvaya göre Kur'an-ı Kerim'i televizyon, radyo ve telefon gibi elektronik cihazlardan dinleme esnasında secde ayetleri geçtiğinde de tilavet secdesi yapmak gerekir. İçinde tilavet secdesi olan sureyi veya ayetleri secdeden kaçınmak için atlamak mekruhtur. İster cemaatle olsun, ister tek başına olsun, secde ayeti namazda okunursa tilavet secdesinin namazda yapılması gerekir. İmam veya kişi secde ayetinden sonra Kur'an okumaya devam ederse, secde ayetini okuyunca hemen tilavet secdesini yapar ve tekrar ayağa kalkarak bıraktığı yerden okumaya devam eder. Eğer secde ayetinden sonra okumaya devam etmezse veya devam etse bile okuduğu üç ayeti geçmezse tilavet secdesi yapmasına gerek kalmaz. Bu durumda rükû secde yerine geçeceği için namaza normal olarak devam eder. Tilavet secdesinin sebepleri üç tanedir. Bir. Secde ayetini okumak. İki. Secde ayetini başkasından dinlemek. Üç. İmama uymak. Peki tilavet secdesi nasıl yapılır? Öncelikle abdestli olarak kıbleye dönülür. Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya denilerek niyet edilir. Eller kaldırılmaksızın Allahu Ekber denilerek doğrudan secdeye varılır. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel A'la denildikten sonra yine Allahu Ekber denilerek ayağa kalkılır. Kalkınca şu dua ayetini okumak müstehaptır. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ey Rabbimiz, işittik, itaat ettik, bağışlamanı dileriz. Dönüş ancak sanadır.
Tabii ki burada asıl olan secde olduğu için bu ayeti bilmeyenler veya hiçbir dua, hiçbir ayet okumayanlar yine de secdesini yapmış sayılırlar. Otururken ayeti işiten kişi ayağa kalkmadan secde yapabilir. Secdeden sonra da ayağa kalkmayabilir. Ancak her iki durumda da ayağa kalkmak müstehaptır. Sevgili dostlar, her ne kadar sözlü veya yazılı olarak anlatılsa da görerek öğrenmek isteyenler için tilavet secdesinin yapılışını uygulamalı olarak göstererek sohbetimi bitirmek istiyorum. Allahu Teala namazlarımızı, oruçlarımızı, dua ve niyazlarımızı kabul buyursun.
Kıymetli dostlar, her ne kadar yazılı ve sözlü olarak anlatmış olsam bile görsel olarak da tilavet secdesinin uygulamalı olarak yapılışını göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya. Allahu Ekber.
Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la.
Allahu Ekber. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir.